Kenan İmirzalıoğlu'nun lise yıllarını anlatan öğretmeni Hanife Ünsal, onu ilk gördüğü anı kıvırcık saçlı pembe yanaklı doğal bir genç sözleriyle tarif etti.
Sınıfta üç e, özellikli öğrenci tipi vardır. <laughs> Birincisi çok yaramaz olup dikkati çekenler. Bir diğeri böyle her şeyi ben bilirim, ben yaparım diye sürekli çalışan öğrenci tipi. Kenan görevimi yaparım, notumu alır otururum anlayışında bir öğrenci diye hatırlıyorum.
Ünsal, İmirzalıoğlu'nun genellikle cam kenarında arka sıralarda oturduğunu söyledi.
Zaten doğal bir çocuktu. Yani böyle yapmacık şeyleri yoktu Kenan'ın. Öğrenciyken de neyse o.
Ünsal, ünlü oyuncunun bugün canlandırdığı karakterlerde bile o öğrencilik dürüstlüğünün izlerini gördüğünü ifade etti.
Kenan'ın Deli Yürek'teki e, rolünde çevresindekilere yardım edişi, işte e, ailesine sahiplenişi, zayıf olanın yanında duruşu, bir de o koş, kuşçuyla diyalogları tabii ki çok hoşuma giderek izlemiştim.
Ünsal, bugün ekranlarda her gördüğünde İmirzalıoğlu'yla gurur duyduğunu belirtti.
Tabii, tabii daha farklı, daha gurur duyuyorsunuz. Aa, çıkınca bak benim öğrencimdi diyorsunuz. Mesela Binnur da bizim öğrencimizdi. Binnur çıktı. Aa, Binnur da bizim öğrencimiz, biliyor musunuz? Kenan da bizim öğrencimizdi diye gurur duyuyoruz tabii.